Merhaba sevgili çocuklar, ben İlknur Teacher. Bu videomuzda sizlerle yedinci sınıfın beşinci ünitesi olan television konumuzu işleyeceğiz. Hadi hep beraber bu ünitemizde neler yapacağız bir göz atalım. Öncelikle ünitemizin konu anlatımlarını ve kelimelerini öğreneceğiz. Sonrasında bunlarla ilgili egzersiz ve soru örneklerini çözeceğiz. Hemen ardından sizler için hazırladığım mini sınavı çözeceksiniz. Ve videomuzun en sonunda da yine sizlere hazırladığım kelime listemiz var. Onu da incelemeyi unutmayın lütfen. Hazırsanız hep beraber ilk bölümümüzle başlayalım. Öncelikle bu bölümümüzde sizlerle ünitemizin kelimelerini öğreneceğiz. Hemen bakıyoruz ilk resmimize. Burada bir haber spikerimiz var değil mi? Öyleyse ilk resmimize ne diyoruz? News, haber. İkinci resmimize bakıyoruz. Bu resmimizde de bir belgesel görüyoruz. Documentary, belgesel. Üçüncü resmimize bakıyoruz. Discussion, tartışma, müzakere. Dördüncü resmimize de soap opera diyoruz. Yani pembe dizi. Beşinci resmimiz sitcom, komedi dizisi. Altıncı resmimize de series, dizi demek. Şimdi bir sonraki bölümümüzde devam ediyoruz. İkinci bölümümüzün ilk resmine bakıyoruz ve ne diyoruz? Reality show, televizyon programı demek. İkinci resmimize bakıyoruz. Quiz show, bilgi yarışması. Üçüncü resmimize bakıyoruz. Talk show, bu zaten Türkçe'ye geçmiş bir kelime sizlerin de bildiği gibi. Söyleşi programı demek. Dördüncü resmimize bakıyoruz. Commercial, reklam. Beşinci resmimize bakıyoruz. Weather forecast, hava durumu. Ve son olarak altıncı resmimize bakıyoruz. Cookery program, yemek programı. Bir diğer bölümümüzle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde hepimizin televizyon izler karşımıza çıkan belli başlı akıllı işaretler var. Bunların İngilizcelerini öğreneceğiz sizlerle. İlk işaretimize suitable for seven and over, yani yedi yaş ve üzeri izleyiciler için diyoruz. İkinci işaretimize suitable for thirteen and over. Bu da on üç yaş ve üstü izleyiciler için uygun olduğunu söylüyor. Üçüncü resmimize bakıyoruz. Suitable for eighteen and over. Bu işaretimiz de on sekiz yaş üstü izleyiciler için uygun diyor. Dördüncü işaretimize bakıyoruz. Negative examples ya da bad behaviors diyebiliriz. Bunun da Türkçesi olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar ya da kötü davranışlar diyebiliriz. Beşinci işaretimize bakıyoruz. General audience. Bu işaretimize de genel izleyici diyoruz. Altıncı işaretimize bakıyoruz. Violence or horror. Bu işaretimize de şiddet ve korku diyebiliriz. Bir sonraki bölümümüzle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde de sizlerle expressing preference, İngilizce'de tercihlerimizi ifade etme biçimini öğreneceğiz. Evet sevgili çocuklar, tercihlerimiz dedik değil mi?
Biz İngilizce'de tercihlerimizden bahsederken prefer yapısını kullanırız. Eğer prefer fiilimizden sonra başka bir fiil gelecekse o fiil ing takısı alır ve tercih edilecek iki şey arasına to gelir. Şimdi örneklerimizi inceleyerek konumuzu pekiştirelim. Hemen bakıyoruz ilk örneğimize. I prefer Mersin to Trabzon. Ne diyoruz bu örneğimize? Ben Mersin'i Trabzon'a tercih ederim diyor. İkinci örneğimize bakalım. Ahmet prefers cars to dolls. Ahmet arabaları oyuncak bebeklere tercih eder. Bu örneklerimizde de gördüğünüz gibi prefer'dan sonra herhangi bir fiil getirmediğimiz için ing takımızı kullanmadık. Şimdi bir de prefer'dan sonra başka bir fiil getirerek ing takımızı kullanalım ve bunlarla ilgili örneklerimize bakalım. Hemen bakıyoruz. I prefer watching a movie to sleeping. Ne diyor bu örneğimizde? Ben film izlemeyi uyumaya tercih ederim diyor. Bir diğer örneğimize bakalım. Ayla prefers watching documentary to cookery show. Bu örneğimizde ne diyor? Ayla belgesel izlemeyi yemek programına tercih ediyor. Prefer yapılarımızda da bir diğer dikkat etmemiz gereken özellik sevgili çocuklar, tekil öznelerimiz yani he, she, it öznelerimizi kullanırken prefer'e s takısı getiriyoruz. Bu kuralımız her iki durumda da geçerli oluyor. Yani prefer cümlemizde tek bir fiil olduğunda da prefer'e s takısı getiriyoruz. Cümlemizde iki fiil olduğu durumlarda ise yine he, she, it yani tekil öznelerimizde prefer'e s takısı getiriyoruz ve diğer fiilimize de ing takımızı getiriyoruz sevgili çocuklar. Bir sonraki bölümümüzle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde de sevgili çocuklar sizlere unutmamanız gereken bir ipucu vereceğim. Bir televizyon programının hangi kanalda gösterildiğini söylerken on edatını kullanıyoruz. Hemen bakalım örneğimize. Joanna, on which channel is your favorite cookery show? Mason, it is on channel two. Gördüğünüz gibi burada kanalları ifade ederken başına on edatımızı getiriyoruz sevgili çocuklar. Bununla birlikte on air ifadesi yayında demektir. Yani bir T V programının yayında olduğunu dile getirirken on air kalıbımızı kullanıyoruz sevgili çocuklar. Şimdi bir diğer bilmemiz gereken özellik ise burada gördüğünüz emojiler. Bildiğiniz gibi bu emojiler bizlerin herhangi bir şeyi sevdiğimizi, hoşlandığımızı ya da sevmediğimizi, hiç tercih etmediğimizi dile getirirken kullandığımız ifadelerdir. Hemen inceleyelim. Burada en üstte crazy about kelimemiz var. Bu kelimemizin Türkçe karşılığı ünitemizi baz alarak söyleyecek olursak, örneğin bir T V programının delisi, tutkunu olmak demek.
Devam edelim. Like, prefer. Like sevmek demek, prefer tercih etmek demek. Don't like sevmemek demek. Don't prefer tercih etmemek demek. Can't stand ise katlanamamak, dayanamamak demek. Bunu da yine ünitemizi baz alarak söyleyecek olursak bir T V programını izlemeye dayanamamak, izlemeye katlanamamak diyebiliriz. Şimdi bir sonraki bölümümüzle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde de sizlerle Simple Present Tense yani geniş zamanı öğreneceğiz. Bu tensimiz İngilizce'de bilmemiz gereken en önemli tenslerin başında geliyor sevgili çocuklar. Peki nedir bu Simple Present Tense? Geniş zamanı biz hangi durumlarda kullanırız? Düzenli bir şekilde yapılan veya yapılmayan günlük aktivitelerimizi, alışkanlıklarımızı, tekrarladığımız olayları veya genel bilgileri ifade ederken biz geniş zamanı yani Simple Present Tense'ı kullanıyoruz. Hadi gelin hep beraber Simple Present Tense'te cümle kurarken dikkat etmemiz gereken belli başlı kuralları öğrenelim. Hemen bakıyoruz. Geniş zamanda olumlu cümle kurarken I, you, we, they öznelerinden sonra fiilimizi yalın halde kullanırız. Örneklerimize bakalım. I play football. We go to bed late. They learn English. Gördüğünüz gibi I, we ve they öznelerimizi kullandık. Fiillerimiz play, go ve learn'ü yalın halleriyle kullandık. Bir diğer kuralımıza bakalım. Geniş zamanda olumlu cümle kurarken he, she, it öznelerinden sonra fiilin sonuna s, s, es eklerinden uygun olanı getiririz demişiz. Hemen bakalım örneklerimize. It drinks milk. She goes to bed late. He studies English. Gördüğünüz gibi burada da it, she ve he öznelerini kullandık. Daha sonrasında drinks, goes ve studies fiillerimizi kullandık. Gördüğünüz gibi burada drinks'e s takısı getirdik, go'ya s takısı getirdik, study'ye ise es takısı getirdik sevgili çocuklar. Bu fiillere gelen s takıları lütfen kafanızı karıştırmasın. Çünkü sorularda ve yazılarda s takıları o kadar fazla karşınıza çıkacak ki ister istemez göz aşinalığınız olacaktır. O yüzden bu s takıları lütfen kafanızı karıştırmasın sevgili çocuklar. Şimdi bir diğer kuralımıza geçiyoruz. Geniş zamanda olumsuz cümle kurarken I, you, we, they öznelerinden sonra don't getiririz ve fiili yalın haliyle kullanırız demişiz. Örneklerimize bakalım. I don't drink milk. We don't have fun. They don't study.
Gördüğünüz gibi I, we, they öznelerimiz var ve hemen yanlarında olumsuz bir cümle yapısı yaptığımız için don't ifadesini kullandık ve yanlarındaki drink, have ve study fiillerimizi de yalın halleriyle kullandık. Bir diğer kuralımızla devam ediyoruz. Yine geniş zamanda olumsuz cümle kurarken he, she, it öznelerinden sonra doesn't getiririz ve fiili yalın haliyle kullanırız demişiz. Hemen bakalım örneklerimize. It doesn't drink milk. She doesn't go to bed late. He doesn't study English. Burada yine he, she, it öznelerimiz var ve hemen yanlarında doesn't yardımcı fiilini kullandık. Hemen ardından drink, go ve study fiillerimizi de yalın halleriyle kullandık. Şimdi bir de geniş zamanda soru cümlesi yaparken dikkat etmemiz gereken kurallara geçelim. Yine soru cümlesi kurarken I, you, we, they öznelerinden önce do getiririz ve yine fiili yalın haliyle kullanırız. Örneğimize bakalım. Do you drink milk? Do we go to bed late? Do they study English? Gördüğünüz gibi you, we, they öznelerimiz var. Zaten biz İngilizce'de soru cümlesi yaparken yardımcı fiilin başa geldiğini biliyorduk. I, we, you, they öznelerinde de yardımcı fiilimize do demiştik. Öyleyse ne yaptık? Do'yu başa getirdik ve yine drink, go ve study fiillerimizi yalın halleriyle kullandık. Şimdi son kuralımıza da bir göz atalım. Yine soru cümlelerinde he, she, it öznelerinden önce does kullanırız ve fiili yine yalın haliyle kullanırız demişiz. Hemen bakalım örneklerimize. Does it drink milk? Does she go to bed late? Does he study English? Burada zaten he, she, it'te biz does yardımcı fiili kullanmamız gerektiğini biliyorduk. E, soru cümlesi yaparken ne yapıyorduk? Yardımcı fiili başa getiriyorduk ve yine drink, go ve study fiillerimizi yalın halleriyle kullanıyoruz sevgili çocuklar. Gördüğünüz gibi simple present tense'te belli başlı kalıplar var ve bu kalıplar doğrultusunda ilerlediğimiz zaman aslında İngilizce'de zamanların bahsedildiği gibi zor olmadığını çok kolay anlayabiliriz. Hadi öyleyse hep beraber egzersizlerimizi yapalım. Hemen bakıyoruz, ilk egzersizimiz prefer ile ilgili bir egzersiz verdim size ve kısa bir hatırlatma ekledim. Bu hatırlatmalardan yola çıkarak aşağıdaki resimlere bakarak prefer cümlelerini oluşturalım bakalım. Hemen bakalım ilk resmimize. Ayşegül'ün tercihine göre pizzanın üstünde tik işareti var, saladın üstünde de çarpı işareti var. Peki bu durumda Ayşegül hangisini tercih edecektir? Ne diyeceğiz? Ayşegül prefers pizza to salad. Şimdi bir de Onur'a bakalım. Play games resmimizin üstünde çarpı işareti var. Read books resmimizin üstünde ise tik işareti var. Öyleyse buna ne diyeceğiz?
Onur prefers read books to play games. Hemen Alper'e bakıyoruz ve inceledikten sonra ne diyoruz? Alper prefers milk to coffee. Amanda'ya bakalım. Amanda prefers walk to drive her car. Mary'e bakıyoruz. Mary prefers shop to clean. Sam'e bakalım. Sam prefers order to cook food. Sizlere minik bir ipucu vereceğim. Bu tür cümleleri yazılarınızda veya testlerinizde gördüğünüz zaman şuna çok dikkat edin sevgili çocuklar. Her zaman prefer'den sonra tercih ettiğiniz şeyi yazıyorsunuz. Daha sonra to'yu ekliyoruz ve hemen ardından tercih etmediğimiz şeyi yazıyoruz. Bu bilgiyle sorularınızı da yazılarınızı da çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Bir diğer bölümümüzde devam ediyoruz. Hemen bakıyoruz bu egzersizimize. Match the picture with the T V programs. Resimleri T V programlarıyla bir eşleştirelim bakalım. Hemen bakıyoruz ilk resmimize. Burada iki tane sunucu ne yapıyor? Dünya üzerinden hava durumu tahmininde bulunuyor, değil mi? Öyleyse buna ne diyeceğiz? Weather forecast. İkinci resmimize bakıyoruz. Burada da bir çizgi film görüyoruz, değil mi sevgili çocuklar? Öyleyse ikinci resmimize de cartoon diyoruz. Üçüncü resmimize bakıyoruz. Burada da futbol oynayan birini görüyoruz. Zaten altta da futbol yazıyor. Öyleyse bu resmimize de sports program diyoruz. Üçüncü resmimize bakıyoruz. Burada da yine iki tane haber spikeri görüyoruz. Değil mi sevgili çocuklar? Öyleyse bu resmimize de the news diyoruz. Ve dördüncü resmimize bakalım. Burada da televizyon programında insanların birbirleriyle konuştuklarını görüyoruz. Öyleyse bu resmimize de talk show diyoruz. Altıncı resmimize bakıyoruz ve burada da çok başarılı bir film aktörünü görüyoruz, değil mi sevgili çocuklar? Öyleyse buna ne diyoruz? Film. Devam ediyoruz yedinci resmimize de. Burada da bir belgesel programımız var. Belgeselin İngilizcesinin documentary olduğunu biliyorduk. Fakat bu bir vahşi doğa ile ilgili bir belgesel olduğu için wildlife documentary diyeceğiz. Sekizinci resmimize bakıyoruz ve burada bir müzik grubu görüyoruz, değil mi sevgili çocuklar? Öyleyse buna da music program diyeceğiz. Ve dokuzuncu resmimize bakıyoruz. Bu resmimizde de yine bir jüri görüyoruz. Buna da bilgi yarışması diyebiliriz bence. Öyleyse dokuza da quiz show diyoruz ve son olarak onuncu resmimize geçiyoruz. Burada da bir reklam var. Sizler de görüyorsunuzdur o reklamı. Öyleyse reklama da ne diyorduk? Commercial diyoruz ve bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. Ne diyor egzersizimiz bize? Write sentences with prefer according to the chart. Tabloya bakarak aşağıya prefer cümlelerimizi yazalım bakalım. Hemen bakıyoruz Songül'e. Songül hamburger yemeyi seviyor ama tost yemeyi sevmiyor. Öyleyse bu cümleyi prefer'li bir cümleye nasıl yapacağız?
Songül prefers eat hamburger to eat toast. Ömer'e bakalım. Ömer e-mail göndermeyi seviyor fakat mektup yazmayı sevmiyor. Öyleyse ne diyeceğiz? Ömer prefers send email to send a letter. Murat'a bakalım. Murat futbol maçlarını izlemeyi seviyor fakat talk show'ları izlemeyi sevmiyor. Öyleyse buna ne diyeceğiz? Murat prefers watch football match to watch talk show. Esra'ya bakıyoruz. Esra limonata içmeyi seviyor fakat kola içmeyi sevmiyor. Öyleyse buna ne diyeceğiz? Esra prefers drink lemonade to drink coke. Son olarak Miraç'a bakalım. Miraç Scooby-Doo izlemeyi seviyor fakat Taş Devri'ni izlemeyi sevmiyor. Öyleyse buna ne diyeceğiz? Miraç prefers watch Scooby-Doo to watch Flintstones. Evet sevgili çocuklar, böylelikle sizlerle ünitemizin kelimelerini öğrendik, konu anlatımlarını işledik ve egzersizlerimizi de hep beraber yaptık. Şimdi sizler için hazırladığım mini sınavı çözmeye başlayabilirsiniz. Dilerseniz sınavınızı kağıda not alarak, dilerseniz de ekran karşısından yapabilirsiniz. Öyleyse sizlere sınavınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.